Merhaba, Blender ile modellemede kaplama yapımını göstereceğim. Öncelikle ekranda bütün bulunan her şeyi seçiyorum ve Delete tuşu ile siliyorum. Shift A, Mesh ve Plane ekliyorum. S diyorum, beş kat büyütüyorum. Ve render'ımı Cycles alıyorum. Eevee'de çalışmayacak tabii ki de bu. Nedenini söyleyeceğim. Buradan yeni bir materyal ataması yapıyorum ve e, bu bölgeye gelirsem mouse ile Ctrl ve Space'e bastığım zaman bu alan büyüyecektir. Aynı şekilde Ctrl ve Space ile çıkacağım. Alt bölgeye gelip burayı büyütüyorum. Buraya bir noise texture ekliyorum. Color ramp ekliyorum. Ve ekleyeceğim son şey displacement olacak. Bunları buraya getiriyorum çünkü noise'in önüne başka bir şey daha ekleyeceğim. Displacement'ı displacement düğümüne bağlıyorum. Displacement düğümü ile yükselti oluşturacağız. Yükseltiyi Color Ramp ile kontrol edeceğiz. Bu şekilde kaydırmalar ile sertlik ve yumuşaklık vereceğiz. E, Noise Texture ile arazi gibi şekillendirmiş olacağız. Evet. Şu an bu şekilde son halini görebilmek için, tabi burada göremeyiz son halini. Burada düz bir plane olarak gözüktüğü için buraya geliyorum. Işık olmadığı için dünya ayarlarından çevre dokusu ekliyorum içeriye. Evet, çevre dokusunu ekledim. Yüklendi. Evet. Şu an belirgin olarak görünmüyor. Aslında büyütebilirim. Buradan scale değerini on beş yapıyorum. Ve daha çok, evet, şu an yükseltiler gayet net olarak gözüküyor. E, şu, burada ayarlayacağımız şey şu. Bunu bu tarafa doğru getirdiğim zaman bu düz bir yüzey haline alacak. Ne kadar getirirsem o kadar alacak. E, bu en son burada durursa maksimum yükseklikte olacak. Bunu da getirdiğimiz zaman daha smooth, e, smooth değil, daha keskin yüzeyler olacak bu şekilde. Bunu bu tarafa getirirsem smooth, yani yumuşak bir arazi görüntüsünü almış olacak. Şimdi noise texture'ın önüne bir Voronoi texture ekliyorum ve color'ını scale değerine bağlıyorum. Ve bunu yaptığım zaman Göründüğü gibi bu şekilde kırıklıklar oluştu. Bu kırıklıkları buz gibi şeyleri yaparken de kullanabilirsiniz. Ee, bir Glass B S D F verelim hemen. Buz için yapımını da göstereyim. Glass B S D F diyorum buraya. Ve Mix Shader diyorum. Çünkü buz ile Principled'ı karıştıracağız. Bunu ikinciye bağlıyorum. Çünkü birinciye bağladığımız daha baskın olacaktır. Rengini mavi yapıyorum. E, ana rengini de tabii ki de buradan mavi yapıyorum. Ve roughness'ını arttırabilip azaltabiliyoruz. E, bu şekilde kırık buz gibi efektler de verebilirsiniz. E, bunu şimdilik siliyorum. Daha sonra yeniden ekleyeceğim için Mix Shader'ı silmiyorum. Şimdi ana renge de Voronoi Texture ekleyeceğim. Voronoi'nin önüne yine bir renk rampası Color Ramp ekleyeceğim. E, burada da Voronoi şekillendirmesini ayarlayacağız bu, bunun ile. Color Ramp ile aynı şekilde artırıp bu şekilde azaltabileceğiz. Scale değerini on beşe getiriyorum. E, bu scale değerlerini orantılı şekilde tutmak, e, daha sağlam görüntüler oluşturacak. Bunu bu tarafa getiriyorum. İki, iki tane daha ekliyorum. Evet, bunun rengini, e, mavilerde tutabilirim. İstediğiniz rengi verebilirsiniz. Önemli olan bu şekli oluşturmayı öğrenmek. E, buna da turuncu renkler verebilirim. Bunu da, e, yani bir iki tane göründüğü için sayısını arttırabiliriz tabii ki de bu şekilde. Siyaha doğru getirdikçe, kaydırdıkça baskınlaşıyor. E, bu şekilde siyahı değiştirebiliriz. Siyahın, e, ana rengini mavi yapabiliriz. Daha güzel olur. Koyu. E, bunu biraz daha açık. Bu ondan biraz daha açık. Yani tonlamayı istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Voronoi'nin ayarını F ikiye çekiyorum. Ve gördüğümüz gibi buradaki F biri alayım tekrar. E, yuvarlak, daha çok yuvarlağa ve altıgen şekline yakın olduğu için şu an üçgene dönüşüyor ve daha keskin hatlar oluşuyor. E, bunu da F ikiye aldığım zaman kırıklıklar da aynı şekilde üçgen halini alıyor. E, buradan detayları arttırabiliriz. beş dediğim zaman kırık sayısı artacak. Buradan bunun scale'ini on beş yapabiliriz.
Yükseltiyi ayarlıyor tabii ki de bu. beş yapabiliriz. İstediğiniz ayara getirebilirsiniz. E, bu şekilde bir görüntüyü oluşturduktan sonra e, buna bir de glass B S D F verebiliriz. Yani bunu biraz cam gibi gösterebiliriz. Yansıma oranını arttırmak için. E, rengini mavi yapıyorum. Açık mavi yapayım. Buradan hex kodunu kontrol C ile kopyalıyorum. Ve e, buradakilerden birine atayabiliriz. Aynı renkleri verdiğimiz için hiçbir sorun çıkmayacak. E, burada position'da vektöre bağlarsak daha keskin ve daha düzgün bir hal alıyor. Çıkarıyorum şu an. E, şu beyazlıkları gideriyor. Position'ı vektöre bağladığımız zaman bu beyazlıklar gidecek. E, color'ını roughness'ına bağlayabiliriz. Diğer ayarlarına bağlayabiliriz. E, bağladığımız ayara göre değişiyor tabii. E, ama bu halde şu an gayet iyi. Detayını, parlaklığını istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Roughness'ını azalttığımız zaman tabii ki de güneşten gelen e, güneş, güneş bu tarafta. Güneşten gelen ışınmaları yansıtacaktır. Yani yansıtıcılığı ve metalliğe yaklaşımı artıyor. E tabi biraz da metal ekleyebilirim. Metalliği nokta altı yapabilirim. İstediğiniz ayara getirebilirsiniz. Specular şu şekilde parlaklığı ayarlıyor. Renklerin ışığın renk üzerindeki yansımasını ayarladığı için e, bu şekilde bize daha koyu veya daha açık olarak görünüyor. Buradan roughness'ını da arttırabilirim. Azalttığım zaman artmış oluyor. Düğüm şeması bu şekilde. Öncelikle displacement ekledik. Tabi bu Eevee'de çalışmaz. Eevee'yi alıyorum. Eevee'de boş bir plane yüzey halinde kalıyor. Sadece Cycles'ta çalışıyor. Cycles'ta çalışmasının nedeni displacement map'i kullanıyor olmamız.
Bu işlem bu kadar bunun. E, bu şekilde düğüm üzerinde ayarları istediğiniz gibi ekleyip değiştirebilirsiniz. E, buraya Voronoi değil de mesela buradan Texture diyorum. E, Magic, Musgrave gibi Brick. Brick daha çok şey oluşturuyor. E, şu şekilde karesel bir görüntü veriyor. Brick bu. E, brick üzerinde animasyonlar da yapabilirsiniz bu şekilde. Kaydırma ile. Şu şekilde offset değerini değiştirerek. Hani bütün tekstürler, bütün şeyler hepsini karıştırarak farklı farklı görüntüler, farklı farklı kaplamalar oluşturabilirsiniz. E, bu işlem yapım aşaması bu kadar. E, bunun uygulanmış halini göstereceğim şimdi. E, bunu iki bin kırk sekize iki bin kırk sekiz şeklinde ayırdım ve text ekliyorum buraya, bir yazı. Text eklememin nedeni daha karışık bir yüzey yapısı olduğu için uygulanması zor bir yüzeyi var. Onu göstereceğim o yüzden. E, beş olarak ayarlıyorum. E, birazcık şu şekilde depth veriyorum ve yüzey kenardaki bevel oranı değişiyor. Şimdi şu şekilde bunu buradan Object Convert diyorum ve Mesh. E, bunu bu şekilde mesh yapısına çeviriyorum. Uygulayabilmek için öncelikle A diyorum ve U V Smart U V Project. Ayarlarla oynamamıza hiç gerek yok. Shading diyorum. Yeni bir materyal oluşturdum. Şu şekilde Ctrl ve Space ile bu bölgeyi büyütüyorum. İmage Texture ekliyorum ve görüntümü açıyorum. Evet, görselimi içeri aktardım. U V Editing'e giriyorum. Bu iki bin kırk sekize iki bin kırk sekiz olarak renderlanmış hali. E, şuradan ayarlardan normal değerini açıyorum ve o siyahlıkları gideriyorum. E, bu şekilde karmaşık bir yüzey yapısı olduğu için tekstin U V'si de, yani sanal haritası da bu şekilde, e, karmaşık olarak çıkıyor. E, bunu ayarlayabilmek için tabii bir eklenti göstereceğim. Buradan U V yazıyorum ve Magic U V eklentisini aktif hale getiriyorum. Save Preferences, yani tercihlerimi kaydet diyorum. Ve buradan Cube Protection dediğim vakit, e, U V'ye geliyorum. Cube Protection diyorum ve otomatik olarak ve bunu G X eksenine kaydırıp kaplamanın üzerine oturtuyorum.
Ve bu şekilde e, daha düzgün bir oturma ile üzerine duruyor. E, bunu değiştirebilirim. Şimdi şu şekilde Smart U V Project halini göstereyim. Bu şekilde. Bazı bölgelerde bozulmalar da olabiliyor ve bazen olmuyor da. Ve A deyip hepsini seçiyorum ve Cube Protection diyorum. G X ekseninde bunu kaydırıyorum. E, tabi burada scale edeceğim. Şu şekilde. Evet. E, bunun ayarını tabi değiştirebilirim. Daha metal yapabilirim. Ve roughness'ını düşürebilirim. E, bu şekilde bunu kaplama olarak, görsel olarak her şekilde kullanabilirsiniz. Bunun gösterimi bu kadardı.